Merhaba, bir önceki videomuzda üyeler menüsünden bahsetmiştik. Bu videomuzda sınıf kütüphanesini anlatacağız. Sınıf kütüphanesi, eğitmenlerin öğrenciler ile ders dokümanları paylaşabildiği alandır. Eğitmen sayfasındaki dersimizi açtıktan sonra sol taraftaki sınıf kütüphanesi menüsüne tıklıyoruz. Sol taraftaki butonları kullanarak yeni bir klasör oluşturabilir, seçili klasörü silebilir ya da seçili klasörün adını değiştirebilirsiniz. Sayfanın sağ tarafında yer alan dosyalardan paylaş butonu ile daha önce oluşturmuş olduğunuz dosyalardan yükleme yapabilirsiniz. Yükle butonu ile ise bilgisayarınızdan bir dosya yükleyebilirsiniz. Sol tarafta yer alan tümü seçeneğine tıklayarak dosya uzantılarına göre dosyaları sınıflandırabiliriz. Bu şekilde aradığımız dosyayı bulmak daha kolay olacaktır. Yine bu şekilde sınıflandırdığımız dosyaların tümünü seçerek silebiliriz. Hangi sınıfın kütüphanesine ekleme yapmak istiyorsak dersler menüsünden o sınıfı seçiyoruz ve o sınıfın kütüphanesini açıyoruz. Klasörler seçeneğine tekrar bakacak olursak yeni bir klasör oluşturalım ve klasörümüze yükleme yapalım. Yeni klasör oluştur butonuna tıklıyoruz. Klasörümüzün adı deneme olsun. Üzerinde çalıştığımız klasör mavi renkli görünecektir. Yükle butonu ile bilgisayarımızdan klasöre bir dosya yükleyelim. Yüklediğimiz dosyanın sağ tarafta yer alan ayarlar menüsünden dosyayı bilgisayarımıza indirebilir, bağlantı yolunu kopyalayabilir ya da silebiliriz. Eğer klasörü silmek istiyorsak üzerine tıkladıktan sonra çarpı butonuna basarak silebiliriz. Şimdi yeni klasörümüzün adını değiştirelim. Bunun için seçili klasörün adını değiştir butonuna tıklıyoruz. Klasör adımız BÖTE olsun ve kaydet diyoruz. Şimdi eklediğimiz dosyanın öğrenci sayfasında nasıl göründüğüne bakalım. Öğrenci sayfasına gelen bildirimde hangi klasöre kaç tane dosya yüklendiği yazmaktadır. Üzerine tıklayarak bu dosyaları görüntüleyebiliriz. Öğrenci dosyanın sağında yer alan ayarlar butonu ile dosyayı bilgisayarına indirebilir ya da kopyalayabilir.
Evet, bu videomuzda sınıf kütüphanesini anlattık. Bir sonraki videomuzda ise etkinlik düzenlemeden bahsedeceğiz. Hoşça kalın.